Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda size ayak yapımını göstereceğim. Ayaklarını ve kollarını yapacağız. Ve sonra da birleştireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ayağı için ilk önce 3 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3. 4 zincir çekiyoruz, pardon. Yanlış oldu. 4 zincir çekiyoruz. İlk zincire 2 tane batıyoruz. İkinciye tek ve son zincire de 4 tane batıyoruz. 4 zincir çektik. İlk zincire 2 tane çift battık, sonra tek battık. Son zincire de 4 tane battık. Aynı zincire yani. Sonra bir tane tek. Bu iki tane battığımız yere tekrar iki tane batıyoruz. 1 ve 2. Ve birleştiriyoruz. Bu yaptığımız 4 tane, iki tane aynı yere battığımızda çift batıyoruz. Çift batıyoruz. Bir tane örüyoruz. Ve bu 4 taneye de çift batıyoruz. Aynı zincire 4 tane batmıştık. Onlara da çift batıyoruz. Ve bir tane tek. Ve bu son iki taneye de çift batıyoruz. Yani baştaki 4 taneye ve sondaki 4 taneye çift batmış oluyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi hiç eksiltme arttırma yapmadan 3 sıra düz örüyoruz arkadaşlar. 3 sıra örelim. Düz gelelim.
Arkadaşlar, arttırmadan sonra 3 sıra yaptık. Şimdi başlangıç noktasındayım. Başlangıç noktasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sık iğne örüyoruz. 9. sık iğneye yani CC yapıp kapatıp geri dönüyoruz. Ki ayağın alt tabanını oluşturacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yapıp tekrar geri döneceğiz. Ama bunu buradan değil, dıştan tığımızı sokarak ipi içten alalım. Şu şekilde. Bakın şu şekilde ipi içten alıp içinden geçirelim. Tekrar geri dönelim. 8, 9 ve bir sonrakiye tekrar yapıp, yani her sırada bir sık iğne ileri ileri kaydıracağız arkadaşlar ki öne doğru gelelim. Alt tabanımız yuvarlansın. Ayak şeklini alsın.
Sonra bir sonrakine tekrar her sırada bir sık iğne ekliyoruz. Arka sıraya önden bir sık iğne alıyoruz. İçten aldım. İçten almamın sebebi şurada belli olmasın diye. 10, şimdi 10 oldu, 8'de 9'da 10 oldu. Döndüğümüzde de 11 olacak. Evet, şimdi buradan bir tane daha alıyoruz. Bu son geri dönüşümüz artık yuvarlanmış oldu ve birleştirmemizi yapacağız.
Evet, 18 tane sık iğnemiz oluşmuş oldu. Bakın, sonra onu iple birleştirmemizi, şekillendirmemizi yapacağız. Şimdi düz gelen komple etrafını 6 sıra dönelim arkadaşlar, gelelim. Daha sonra içini doldurup siyah iplikle ayak şeklini vereceğiz. 6 sıra yapalım. Hiçbir işlem yapmadan. Evet arkadaşlar, ayağımız bitti. Bir tane iğneye siyah iplik geçirdim. Buradan tam şu bitiş bölgesinin ortasından şöyle işaretleyip oradan iğnemi geçiriyorum. Bunun 3 tane sık iğne yapmıştık. Bunun ortasından geçiriyorum ve arkadaki noktadan, yani şuradan tam ortasından ipimi geçiriyorum. Geçirip iyice sıkıyorum. Çekiyorum ki büzüşsün. Daha sonra bunu tekrar buradan geçirip bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Çekip bakın bu şekilde büzmüş oldum. Şimdi bunu buradan tam bu karşıdan ilk girdiğimiz yerden çıkıyorum.
Çıktıktan sonra arkadaşlar buradan tekrar arka yerden çıkıyorum ki iyice sabitlemiş olalım. Daha sonra aynı yerden içinden bu şekilde çıkıyoruz ki elyafa karışsın ipliğimiz ki bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şuna şöyle bir düğüm atalım ya da şu şekilde düğüm atıp elyaftan çıkmamasını sağlayalım. Evet. Fazla ipliklerini keselim. Sonra daha da çok iyice içini doldururuz. Evet, bakın. Evet arkadaşlar, kulak yapımına geçelim. Sihirli halka yapalım. Sihirli halkanın içine 5 tane sık iğne yapalım. Ve birleştirelim. Her sık iğnenin içine çift batalım. Üçüncü sıramızda ise bir tek bir çift yapalım.
Bir tek, bir çift. Evet. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar bir tek bir çift yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 4 sıra örelim arkadaşlar. 4 sıra örelim. Gelelim. Hiç eksiltme arttırma yapmadan 4 sıra örelim. Evet arkadaşlar. Arttırmadan sonra 4 sıra ördük. Şimdi iki yandan kesim yapacağız. Başlangıçtan bir kesim yaptık. Şu şekilde ikiye böldüm. Kesim yaptığım yerden karşısından da kesim yapacağım. Yani 7 tane sık iğne örmüş oldum. Arada. Burada da bir kesim yapıyorum. Tekrar başlangıç noktasına geliyorum. Evet. Şimdi kesme arttırma yapmadan bir sıra örüyoruz. Bir kesim daha yapacağız.
Evet, bir sıra ördük. Kestiğimizin üstünden bir kesim yapıyoruz. 5 tane sık iğne örüyoruz. 5 tane sık iğne ördük. Ve bu kestiğimiz yerden tekrar kesiyoruz. Evet. Kesimimizi yaptık. Şimdi bir sıra daha tekrar düz örüyoruz. Bir tane daha bir kesim yapacağız. Bu son kesimimiz olacak. Evet, kestiğimiz yere geldik. Şimdi bir sıra düz ördük. Başlangıç noktamıza geldik. Ve burada bir kesim daha yapacağız. Bir kesim de diğer karşıdan yapacağız.
Ve kesmelerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ise iki sıra kesme arttırma yapmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, iki sıramızı yaptık. Kesmemizden sonra şimdi bunu bu şekilde birleştirelim. Ve bu ikiye katlayarak ipimizi keselim. Evet, bu şekilde kulaklarımızı daha sonra dikeceğiz bu yan taraflarına. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda da bütün hepsini birleştirmesini, dikimini göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.